Çok iyi çağrı bu arada. Harbiden ölmezsen.
Hayır.
Öyle mi diyorsun? Oynamayalım, denemeyelim mi burayı?
Harbiden, evet,
Burada işte.
Alsana.
Oha oha evet.
Ananı
Allah'ın sevgili kulu.
Beni yemlemiş.
Abi ya. Of.
Vallahi yemlemiş.
He, bedava adam oraya koyar mı AWP'yi?
Fare kapanı yapmış bana.
Aynı yazıyı 4 defa yazdım. Aha. Kör dayı. Dayı hakikaten sen oyunu acil silmen lazım ya. En kötü yakın koruma olur.
Arabanın arkası çok geri. Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak. Yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor.
Yanıma alırım seni Ahmet derledim ben.
Gökte ne var?
Nereden yukarıdan amına koyayım ya?
Anlıyorum hocam.
Ket.
Gökte ne var? Yar.
Amına koyayım zaten oraya bakıyordum, hala yukarı bak diyor ya.
Oraya bak, oraya bak.
Şuradan şöyle. Ya Allah bismillah.
İyi.
Güzel.
O tuttuğun balık değil ya.
Ya oyun içinden geliyor bir de sesin yavaş yavaş önümden salla geçiyorsun, git başımdan.
O tuttuğun balık değil yani.
Hadi gidelim. Harun abi. Harun 1453 burada.
Alkışlamayın lan.
Alkışlamayın.
Şaka.
Alkışlamayın.
Harun 1453 bizlerle.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Daha büyük şovum var. Daha büyük şov ister misin? Getir parmağını.
İyiyim şu an.
İyiyim şu an.
Pıt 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 sürüyorum buralara.
Pıt pıt.
Bıyığına sür.
Bıyığıma.
Evet.
Olmayan bıyığıma.
Olmayan bıyığına. Yes. Çek şimdi.
Resetlendi.
Gel.
Kanka. Çocuğu seni kanka.
Nereden çıktı? Arkasından gelmiş yavşak. Sessiz sedasız geliyormuş.
Çocuğu seni kanka.
Bu ne abi, ağzından geri mi çıkarttın? Kustu amına kodumun ayısı. İyi geceler, iyi yayınlar. Gözlerini çekmeden kapatırsın umarım. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben dizimi izleyeceğim.
Çok iyiydi.
Prensi mi?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bana ya böyle bir klibim olduğu için ne zaman bilardo'da iyi misin falan tarzı bir şey, bir soru sorulsa direkt olarak hayır diyorum.
İyi izle bakalım.
Çünkü hani birine evet derim. Bunu görür falan bir yerden. Anladın mı?
İzle izle. Bel arkasını izle.
Allah aşkına ya.
Bel arkasını kes.
Bel arkasını kes. Dışarı mı vuracak?
Çok inanmıştım biliyor musun?
Çok inanmıştım biliyor musun?
Belli değil mi inandı?
Evet, evet.
Allah seni kahretmesin ya.
My place midfield.
Böyle bir şey mi varmış lan dayı?
Kitlendi Ederson, bu kim diyor?
Bu kim am? Şükrün ya.
Midfield.
Kahveci.
Kimdir bu yarrak?
Kimdi bu? Bu da yarak. Reyna. X gönderiyor.
Psycho vol var mı? At vol at bir yerimize. Yerimize vol at. Ananı avradını sikeyim. Psycho!
Helal güzel güzel.
Beni almadın.
Aynen öyle kanka. Bu mavi Kürt mavisidir. Bence de aynı fikirdeyim ben de. Bu aradaki detaylar olmalı olmamalı bilmiyorum ama bu mavi harbiden öyle.
mavi Kürt mavisidir.
Kürt mavisi.
O zaman sen şu an benim üstümde ne olduğunu bilsen kudurursun, duvarlara saldırırsın. Üstümde ne var biliyor musun?
Ne var?
Kırmızı mini dantelli gecelik ve beyaz Kilot.
Yapma. Beyaz kilot.
Am kokusu.
Am kokusu.
Ne oluyor?
Tamam.
Uça uça gidiyor.
Şimdi kırmızı rengi sana yolunu söylüyorum. Tamam, birbirine bağlı olan burçları söylüyorum.
Söyle.
Bu çocuğu
Terazi boğaya boğa. Ay.
İyi.
Satürn'e yengeçe.
Şimdi bırakacağım şimdi şuraya.
Akrebe bağlı.
Usam mı?
Usam mı hocam? Usam mı? Kral benim moderatör yapar mısın be? Hop. Kanka nasip ya.
Muy bien. ¿Cómo te llamas?
Vianey.
Vianney. Encantado, Vianney.
Igual.
¿Cuántos años tienes?
Yani.
24.
24.
How is possible?
Perfecto, perfecto. ¿Qué quieres?
¿Mm?
¿Qué quieres? ¿Qué haces?
Nada.
Nada. ¿Hablas inglés?
Pasa.
¿Poco más? Claro.
Poco.
Poco.
O Cihan'a foto ver.
Ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Where do you know this language amına
Soy habla español un poco más.
İspanyolca mı?
Her biri bir sent miymiş? Amını götünü. Bir sentim ben her diye deyip duruyorum.
500 dolarlık bomba atıyor birisi.
Bomba gibi.
Bu ne kanka?
Ne demek bu ne kanka?
Bu ne kanka?
Ben diyorum leoparlı leoparlı kırmızı ışıklı odalarda gecenin köründe iki tane kız ne yapıyormuş orada diye.
Zaten çocuğun 9 aylık doğuyor. 3 ay sonra 1 yaşında oluyor. 9 aylık çocuk 3 ay sonra 1 yaşını kutlamıyor.
Ananı sikeyim.
Öyle bir şey yok mu abi?
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Kızın en sevdiği yaptırıp ki
9 aylık çocuğun 9 aylık 3 ay sonra bir yaşına giriyor.
Ya. En sevdiğin çiçek ne diye muhabbet geçmemiştir. Ayrıca bence o sembolik bir şey yani. Hangi çiçekle gittiğinin çok bir anlamı yok. Kız türbanlı da değilmiş. Oturup o çiçekte anlam arayacağını da zannetmiyorum. Hani kız türbanlı olsa her şey değişir burada. İnternetten çiçeklerin anlamlarına falan bakmamız gerekebilir.
Ne alakası var amına koyayım ya?
yani. O yüzden Sembolik olarak al bir şey götür.
Sembolik olarak al bir şey götür.
Oğlum Jaws yazıyor lan. Bizim Jaws mı?
Lan oğlum arka geldi, bana vuruyorsun Yağmur. Yağmur bana neden vuruyorsun?
Ya Faceit zannediyorum, bir durun
Lan ne Faceit'i?
Faceit zannediyorum diye.
Face tanımıyor musun?
<laughs> Dayı ne yapıyorsun sen orada? Dalgayı yedi, dans etti.
Sercan. Sercan. Emir çantadaki ben ölmedim mi?
Kızlarımla yapıyorum manifest. Manifest, manifest, manifest.
Profesyonellik canım bu. Profesyonellik yani anladım. Bunlar kimlerle oynadığının farkına var.
Geleceğin sporcusu.
Bak şöyle yapınca direkt olduğun yere duruyorsun. Bak. Şöyle yaparsan da patlıyorsun bak şöyle.
Buranın kapısını.
Helal lan daha iyi.
Harbi patladık.
Abi bence bakın dümdüz aşağı inmek yerine şöyle bir Seviyesel ilerleyelim.
öldüm lan.
Nasıl öldü lan bu?
Enerjim bitmiştir.
Kardeşim enerji bitince niye ölüyorum?
Aa ben de öldüm.
Nasıl öldünüz?
Gülme komşuna gelir başına.
Gülme komşuna gelir başına. Ne yapıyorsun dayı? Abla ne yapıyorsun am?
Alsana şunu. Aşağıdan E'ye bassana. Kırmızıyı al abi. Aşağıda kırmızı uygulamayı aç. E'ye aç.
Bu mu?
Aynen.
Ya amına
Hayvan oğlu hayvan. Adam.
Atladım abi.
Ya istek bir şey bırakmıyorsunuz ki adamla. Yani yok anasını sikim oyununu neyle oynayacaksın ki? Oraya yalvarıyoruz. Şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap. Yapmanız gereken şey de normal ha.
Yapmanız gereken şey de normal ha.
Bir şey yok. Yok, ekstra bir şey yok.
Ha, sendeki gelin yanlarda görmek isteriz kardeşim. İnşallah kardeşim ya.
Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Keşke. Nerede o günler?
Abi aynı Süveys kanalına benziyorsun. Süveys kanalı ne lan?
Süveys.
Ne demek yani? Nasıl Süveyş.
Süveyş kanalı.
Kanal İstanbul tarzı mı? Yoksa TV8 tarzı bir televizyon kanalı mı?
Kanal İstanbul tarzı.
Ebu Cehil görse der ki vallahi sensin.
<laughs> Ebu Cehil görse der ki vallahi sensin.
Hazırım. Evet dans.
Başla.
Dans başlasın.
Dans başlasın.
Ya ben niye köylü kızı gariban gibi ya, bunlar çiçekli güzel elbise giymiş, benim tipe bir bak Allah aşkına ya.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
Köylü Kemal.
Köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Ya yemin ediyorum ben çobanım ya, <laughs> yemin ederim ya.
Ölüyordum ben, az kalsın ölüyordum orada.
Bu ne oyunu dayı be?
Dikkatim dağıldı. Bir şey oldu. Niye böyle oldu?
Aha. Ağzına soktu dayı.
Vur, vur, vur o iğneleri çocuğu.
Sakin abla.
Oymak başıyla karşılaş.
Bu ne lan daha iyi.
Kaç bir şey yap kaç.
Oğlum ne yapacağım? Aklım çıktı. Nereye gideceğim? Dur çok korktum.
Bayağı gerici bir oyun. Hangi oyun? Bu oyun mu? Oynayak güzel mi bu oyun Cansu? Ha, güzele benziyor ha. Öyle bir geriyor ki ciddi misin? Bayağı iyi abi. Harbi mi lan? Oynayak o zaman hemen şimdi. Çok mu iyi? Bu övülmüştü bayağı. Allah Allah, var mı oynayan ya? Dur bakayım, merak ettim. Neymiş oyunun adı? Dread Flats. Dread Flats. Oyunumuzun adı Dread Flats. Yeni bir korku serisiyle karşınızdayız. Tek atımlık bir oyun diye biliyorum.
Biri oynamış.
Herkese iyi seyirler. Allah Allah.
Gel bak, gel bakalım şimdi canım, gel bakalım.
Neredesiniz? Yattım.
Canım.
Eve geliyorum.
Ay çok güzel ama bunu götüme tek seferde yağlamadan sokarım.
Baktım. Tonuna öğren balık gördün mü bunu?
Tonuna öğren balık.
Ağza bak ağza. Yetişirim umarım.
Hadi Yatın oğlum, hadi hadi.
Nasıl ya? Oğlum yemiştir zaten. Gerizekalı incirdir amına koyayım. Nasıl yemiştir ya?
Yemiştir.
Ya ben yerli malı haftasında incir kostümü giyip şiir okudum. Ben iyi bilemezsin. Aptal sambale. Ben incir oldum.
İncir kostümü giyip
İncirin ta kendisiydim. Ben böyle gezdim okulda.
İncir
İncirler olana kadar kalsaydı.
İkincisine davet attım, ikisi de gelmiyor. Gidiyorum Oppo'ya atıyorum. Burada
Faruk Erdemir 100 TL göndermiş. Yağmur ile Nesrin oyun ücretini ben ödüyorum. Neyse onları izlemek istiyoruz. Hasan'dan iyiler en azından. Faruk Erdemir.
Haso'ya attım.
Yok Hasan benden iyi oynuyor ha.
100 TL mi?
100 TL ile amına koyayım yaptığı şova bakar mısın? <laughs> Hesabı buradan al.
Hesabı buradan al.
Birer tane de Yağmur ve Nesrin'e o paradan GTA 6 alayım mı? Üstü benim ama onu söyleyeyim bak, üstünü alırım.
Tamam,
Ay yine bir Backrooms oyunu anladınız mı?
TikTok parası attılar, dans et çabuk.
TikTok parası attılar, hemen dans et. Kaza mı olacak ne oluyor? Kral amık.
Bana ace side. Bana ace side.
Go vent. What do you think? Go vent.
MC? Not. Aptal oğlu aptal.
Aynen yok kanka.
Go plant diyor. What you think diyor. Babanda kaç parmak var onu düşünüyorum amına koyayım. Toplam kaç bedende kaç parmak var onu düşünüyorum. Oturdum o sayda orada bekliyorum mal gibi. Toplamda bir insan vücudunda kaç parmak olduğunu düşünüyorum. Neyi düşünüyor olabilirim?
31.
Boş mu say?
Bu ne lan?
Kanka Cüce Fatih Terim.
Cüce Fatih Terim.
Gösterecek mi?
Oo, kameraman zoom al. Gel evet. Çocuk bu çocuğu döndürmek farz oldu. <laughs> Dön oğlum şöyle bir.
Var mı var mı?
Heyecan yaptı ama.
Hayır öleceğim. Yok ya. Farklı bir şey yapayım dedim ya. Nasıl
Böyle bir kere oynamadım ya.
Dokunmadım bu sefer sen düştün.
Ben hapşırdığım yer sallanıyor.
Hiç dokunmadım.
Burak git şunu al gel.
Ben hapşırdığımda yer sallıyor. Sallanıyor.
Git şunu al gel.
Yavaşlan daha iyi.
Ne lan?
Hapşır.
Amına
İnfaz etti beni.
İçinde kal, bir şey olmaz. İçinde kal.
Hiçbir şey olmuyor.
Olmaz oğlum burası.
Bura şey oğlum, termal. Objektifin tanımı ne biliyor musun Ferit'ciğim? Efe Kaan Kenar 26. Seni sikerim. Bana mı öğretiyorsun yarra? Ananı sikerim, düşüyorum. Banlasana o Efe Kaan'ı tut.
Efe Kaan. Düştü amına koyayım. Efe Kaan yüzünden düştü.
Objektifin tanımı değil mi? Bekle.
Limitleri zorlamayalım.
Bekle bekle.
Geldim kanka. Lan Ferit!
Çok iyisin Seco.
Ya! Öyle mi?
Nasıl yani?
Ne yok?
Glock.
Aynı anda çıkıyor.
Glock.
Hayır hayır. Glock, bu Glock.
Glock.
USB var. Lan bu niye?
Sence?
Çok bulaşma ya.
Beyin yandı
Çok bulaşma ya. O arkanı dön arkanı.
Oğlum.
Beyin yandı.
Bulaşma, bırak. Ona dokunma fazla. Kafa gitmiş onun.
Glock.
Neyse sağ tıka bas bir tane.
Günü 24 saat. 8 saat çalıştığını varsay. 1 saatte yola gidip geldiğini varsay 9 saat. 8 saat uyuduğunu varsay. 8 8 16 bir daha ekle 17. 17 saate oraya gidiyor. 24 eksi 17 yap. 24'ten 10 çıkarsan 14 kalır.
Beyin error verdi amına.
Bir minik sanki sıkıntı mı var?
Purple Wings.
Bacak gününü yapmamış mıyım? Spora gitmişim ama yorulmuş muyum? Canım mı çıkmış? Sikmesinler diye küçük götlü yapmış.
Sikmesinler diye küçük götlü yapmış.
Yalnız şey tamam. What's happening to you?
Bağırma milletin içinde.
Orospusu s**erim böyle oyunu bak.
Böyle biri sana geldi. Aşkım bir tanem ay dedi mi sana? Abi kaç kaç ananı s**erim kaç. Kaç amına korum kaç lan.
Orozlu çocuğu dediğim benim. Ananı avradımı da söverim. Senin beyinde kalan son siyacıklığını da yalayarak boşaltırım. Sus diyorsun, susmuyorum.
Sus! Sus! Sus!
Ok.
Kim lan bu?
Susuyorum ama içimden hala ananı sikiyorum.
Ama içimden hala ananı sikiyorum.
Oha bu ne? Yanıyor lan bu.
Buna direkt güç mü geliyor? Lan oğlum şaka mı?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Oğlum etiketi var lan.
Ha siktir.
Etiketinin üstüne yapmışlar bunu.
Bunu ben çıkartmadım lan. Ananı sikeyim.
Ananı Salak
Ben bunu çıkartmamış mıyım?
Oğlum bakırla temas etmesi lazım yani.
amına koyayım.
Ay ananı sikeyim ya. Lan biri çete yazdı, taşak geçtim ben, mal mısın dedim.
Evet malım.
Evet malum.
I don't know. Reflex is good.
I don't know. Now I'm too old.
Artık yaşlandım. Ne yaşlanması oğlum, daha yeni geldi.
Bitmiş.
Daha Fenerbahçe yeni geldi.
Bittim dedi adam amına koyayım ya. Ne geldin lan o zaman?
Şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı.